Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle kolay bir model başlayacağız inşallah. Özellikle yeni başlayanlar için oldukça kolay bir model. Sarı, bordo ve yeşilim hanımlar. Modelimizi başlayalım Allah'ın izniyle. Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle kolay bir model başlayacağız inşallah. Özellikle yeni başlayanlar için oldukça kolay bir model. Sarı, bordo ve yeşilim hanımlar. Modelimizi başlayalım Allah'ın izniyle. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimize başlıyoruz inşallah. Şimdi bir adet zürafamızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi üzerine 3 adet pırpırımızı oluşturuyoruz hanımlar. Geri döndüm. 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, 2 adet pırpırımı oluşturdum ve 3. pırpırımı da oluşturdum hanımlar, gördüğünüz gibi. Arasına 8 adet zürafa yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. zürafamızı da oluşturduk hanımlar. Şimdi arada bir boşluk bırakarak karşıdaki zürafaya atlıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi tekrardan buraya değil zürafanın içine batıyorum ve geri dönüyorum. Bir adet sık iğne yapıyorum. Yuvanın içine batıyorum hanımlar. Arasına 7 adet pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 adet pırpırımızı gördüğünüz gibi oluşturdum hanımlar. Şimdi dibindeki zürafaya batıyorum ve yanındaki zürafaya geçtikten sonra 8 adet zürafamı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 ve 8. zürafamı da oluşturdum. 9. zürafada tekrardan geri dönüyorum. Üzerine 3 adet pırpır yapıyorum hanımlar. 1, 2 ve 3 adet pırpırımı oluşturdum. Tekrardan arasına 3 adet zürafamı oluşturuyorum hanımlar. 1, 2, 3. zürafamı da gördüğünüz gibi yaptım. 4. zürafada tekrardan geri dönüyorum ve 3 adet pırpır oluşturuyorum. Arasını bu şekilde yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi arasını bitirdim geldim. Ben arasına 5 adet pırpırımı bıraktım. Bu şekilde yaptım. Çiçek aralarım bu şekilde. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Şimdi bir adet zürafa yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrardan geri dönüyorum yapmış olduğum zürafanın içine çiçeklerimizi oluşturuyoruz hanımlar.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi şimdi buradaki detaya özellikle dikkat ediyoruz. Batmış olduğum pırpırın içine bir tane sık iğne atıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi tekrardan karşıdaki pırpıra geçiyoruz. Gördüğünüz gibi küçük bir pırpır yaptım. Tekrardan buradaki pırpıra gördüğünüz gibi battım hanımlar. Şuradaki detayı kesinlikle unutmayın. Çiçeklerimi hemen oluşturup geliyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çiçeğimi yaptım ve geldim. Burada arada bir adet zürafamız var. Bunun üzerine de 3 adet pırpırımızı oluşturacağız. Bu şekilde elinizle aşağıya doğru katlayıp 1, 2 ve gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı da oluşturdum. Çiçeğim bu şekilde olacak. Buradan bir tane de buraya göstereyim. Pırpırımın üzerine ufacık bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde. Ben şimdi diğer rengimi de koyup geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi bitirdim geldim. Modelim oldukça kolay bir model. Gerçekten yeni başlayanlar da bu modeli kolaylıkla yapabilirler. Siz arasına isterseniz bu küçük pırpırları, şu üstündekileri koymayabilirsiniz. Ben modelimi çok sevdim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.